Bir çaput veresin evlat. Ağaç da bir canlıdır. Hele can suyu damarlarına tekrar yürüsün. O vakit görün kimleri misafir eder hayatına. Kimine gölge olur, kimine yuva. Kainatta tohum evvela toprağa düşer, sırlanır. Sonra fidan olur. Rabbimizin inayetiyle bir çınar olur. Kuruyan yaprağa düşer, toprağa şifa olur. Kainatla beraber mevsimler dönerken tabiat da döner. Evvel yeşil olan sonra kuru olur. Kuruyan bir daha hayat bulur. Döner Allah'ı bulur. Rabbimiz Furkan suresinde buyurur ki, Allah gökten su indirip onunla ölmüş toprağa hayat verir. Kuşkusuz bunda dinlemesini bilen bir topluluk için açık deliller vardır. Bu tay belki bize bir delili işaret eder. Bakalım ne gösterecek?
Orada biri var. Yaralıdır.
Nefesi tükenmiş gibidir efendim.
Ölü tohumdan gürbüz ağaçlar çıkaran Rabbim, bakalım bu nefesten neler diriltecektir. Tez münasip bir yere taşıyalım.